Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size M yirmi bir Royal Pass'i dördüncü hafta görevleri nedir ve bu görevler nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. iki adet elit görev bulunuyor. Bu elit görevler puan sınırına dahil değil. Klasik modda on beş maç kompensatöresini al. Klasik modda iniş yaptıktan sonra altmış saniye içinde düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı sadece dördüncü ve beşinci hafta maçlarda da yüz dakika geçirir diyor. altı çarpı yetmiş beş dört yüz elli Royal Pass puanı. yüz elli Royal Pass puanı klasik moddaki Erangel haritasında hafif makinalı on dört düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda arkadaşlarıyla birlikte üç defa ilk üç içinde bitir. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda takım arkadaşlarıyla birlikte iki defa tava ile düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı on farklı arkadaşına B P hediye et veya karşılıklı olarak hediye B P ver. Kanalda çoğu görevin yapılışları var. Ee, videoların linklerini yorumlar kısmına sabitlerim. Ayrıyetten de e, video içerisinde de kart bırakmaya çalışacağım. yetmiş beş Royal Pass puanı aranında tek bir maçta on dört üzeri beleş al. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda sekiz maçta seviye üç başlık öğesini al. yetmiş beş Royal Pass puanı herhangi bir modda tabanca iki düşman öldür. yetmiş beş Royal Pass puanı herhangi bir modda on iki maç tamamla. yetmiş beş Royal Pass puanı klasik modda on iki araç lastiği patlat. Görevler bu şekilde. Bu arada araç lastiği patlat da e, iki sezon önce mi e, ilk defa geldiğinde videosunu paylaşmıştım. Dördüncü hafta görevleri bu şekilde. E, hafta önceden erkenden nasıl bir şekilde açılır kanalımda e, videosu var. E, yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bana bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar.